on iki mi on üçüncü günüdür uyuyamıyorum. Şu an dörde on var. Çeyrek var. Gözlerime şeker vurmuş. Bayağı bir rahatsızım. Adana tekrar söyleyeyim. Ankara Marmara bölgesine kadar on nokta sekiz, Ege bölgesi on nokta altı, Akdeniz on nokta yedi. Tek Türkiye değil, dünya yük yükleniyor. Hava atmosferindeki sıkışma, yer küresinin gördüğü yüksek basınç, çekirdeğin ters dönmesi, dünya çekirdeğinin bu dünyanın dengesini tamamen bozacak. Şimdi gayrimüslimlerin bütününü toplasanız sadece derdi bilirler. Sadece derdi. Hem derdi hem dermanı mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'daki ilimden Müslümanlar bilir. Değerli araştırmacı, din adamları, bilim adamlarına bizim dinimiz değer verir. Çünkü niye? Onlar yaptıkları araştırmalarla doğruyu yanlışı ayırt edebilir. Bu konuşmalarla ilgili ben Facebook'a, YouTube'a atıyorum bilerek. Instagram'a, TikTok'a işte araştırılsın diye yirmi binden fazla video var. Bu deprem olayından daha korkunç felaketler var. Herkes sete dikkat ettim. O kadar cahil bırakmışlar. Setin ne olduğunu bile bilmeyecek kadar din adamlarımız var. Set koruma demek. Set kim ne yaparsa yapsın rahmet melekleri tarafından korunur. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlık. O setler açıldı mı, hani kötülükten yana bir kapıyı açtığın zaman ne olursa onlar olur. Ademoğulları, <laughs> mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçen kıssalardan anlatayım. Cinni varlıklar, yani şeytan ve çocukları insanların başına musallat olacak, her tarafı kavurup yok etmeye başlayacak, her taraf çok korkunç felaketler. Bunu araştırdığınız zaman direkt bulabilirsiniz. Bugün iki bin on dokuzda set açın. Bakıyorum bazı insanlar biliyorlar, saçma sapan yorumlarla insanların niyetini bozuyorlar. Zaten Allah yardım etsin, millet ileriye dönük büyük bir felaketin olduğunu herkes hissediyor. Ama ne olup bittiğini bilmiyor. Şimdi ne olup bittiğini bilirseniz en azından kendinizi savunma hakkınız olacak. Durumu maddi, manevi gücü olanlar da olaya müdahale edecek. Ne olacak? O felaket Cenab-ı Allah'ın emriyle duracak. Amaç o. Falan adam iyi, falan adam kötü, şu bu meselesi değil. Bazı olayları anlatırken dikkat ettiyseniz sürekli olumsuzluklar olduğu zaman mutlaka birileri biliyor ve bildiğini kötüye kullanıyor. Birileri de biliyor, bildiğini iyiye kullanıyor. Kötü kitle her tarafı sarınca, iyiler de yok olunca dünya bu hale geldi.